Yine video kesiliyor. Bu video kesilmesini anlayamadım. Ekleyeceğiz mi artık, nasıl yapacağız bilmiyorum.
Part part.
Part part yaparız. Galiba 5'er dakikada bir mi kesiliyor? Ne yapıyor? Bakacağız. Evet. Burada bir kavşak. Sağdan da yol vardı eskiden.
Evet.
Hala geçiş olabilir. İyicene yavaşla.
Ya,
Sonra vitesi düşür. Sinyali yine ver. Fren yapsana. Hem vites düşür hem fren yap.
yaptım hocam.
Ha. Dön şimdi. Bak adama doğru da gitme. Ha. Gördüğün gibi onlar çok rahat yürüyorlar. <laughs> Evet. Arabalar düşmüş gördüğün gibi değil mi?
Evet hocam.
Ha. Bak görüyor musun? Karşıdan geliyor.
Bak.
Bak çekiyorum bunu.
Evet.
Çekiyor. Bak bunu da çekiyorum. Hmm. Ha. <laughs> Çekiyorum hepsini. <laughs> Tam servis saatine denk geldik.
Sola kırasım vardı bir an.
Hayır, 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 hayır. Bu arabada hayır.
Sinirimi bozdu.
Başka arabada belki de. Yani yol senin.
Sen, tamam.
Hmm. Şimdi yavaşla.
Evet, tam servis.
Mecburen servisi bekleyeceğim. Dur, birinci viteste bekle.
Şurada durayım mı?
Ne, burada dur. Dur dur. Dur dur. Birinci viteste bekle. Heh, şimdi buradan yürü. Gazını bol tut. Sağdan yürü biraz. Daha çok gaz versene. Az veriyor. Debriyajı yavaş çek. Şimdi daha yavaş git. Bunlar hele bir gitsin. Şimdi gidebiliriz. Bol gaz, debriyajı yavaş yavaş. 2000 yani bol gaz derken. Şimdi 2'ye alabilirsin. Önce debriyaja basacaksın abi. Heh.
Evet hocam. Bastım mı? Nasıl oldu?
Ha, tam basacaksın, tamam.
Tamam hocam.
Şimdi dönel kavşağa gidiyoruz. Önce sola, sonra rampaya.
Sağ.
Aha. Gelen varsa bekle. Her ne kadar yol senin olsa bile uzaktalar.
Yok hocam.
Geniş geniş yavaş yavaş da. Biraz sola at kendini burnun için. Şimdi sağ sinyal. Şimdi de sağa. Bak güzel oluyor S harfi olunca. Rampana doğru gidiyorsun. Rampa kalkışı. Burada çizginin orada duba ve şerit olacak. Sağ tarafında duracağız, tamam mı?
Hı hı.
Aksın, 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 aksın. Tamam, böyle dur. Birinci vitesini unutma. Şimdi sol sinyal. Rampa kalkışında hafif bir kavramayı bulacaksın, tutacaksın, freni bırakıp gaz vereceksin. Aşırı titretmeden. Şimdi 2000'lik gaz ver. Ha, Filiz Hoca yapma gözünü seveyim, yapma, yapma gözünü seveyim. Heh, şimdi devam edebilirsin. Gazını daha çok ver. Debriyajı yavaş yavaş çek. Güzel güzel gazı bırakma lütfen. Heh, şimdi çevir. Gaz çok geldi diye gazı bırakma lütfen. Debriyajı çektikçe gazın sesi azalır. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Sağdan git. Vites büyüt. Debriyajı nasıl çekmeliyiz?
Yavaş.
Sağdan git. Ortalama. Biraz yavaş git şimdi. Çünkü her an buradan araba gelebilir. Sağ gözüküyor ama sol taraf gözükmüyor. Serbest, tamam. Düz git, düz. Sola meyletmeden. Şimdi son görevimiz ne var? L manevra görevi. Korna bir tane. Heh, tamam, tamam, tamam. <laughs> Buralar şimdi bak servis mervis kalmadı burada. Ötede var servisler. Oradan çıkanlar. Şimdi yavaş yavaş gideceksin. Mümkünse sağa yakın git, tamam. Bakalım durmana ya da birinci vitesi atmana gerek kalacak. Mümkünse çizgiye yakın git. Biri al şimdi. Hatta dur, bakmadan alırsın. Mümkünse sağ çizgiye <laughs> yakın git. Kayıyorsun ya tekrar.
Evet hocam.
Ha. Debriyajı tam kaldır. Rahat olsun araba. Ha. Gördüğünüz gibi araba suya düşmüş. Sola kaymasan. Ha, şimdi 2'yi istedi. İkinci vitesi atınca da gazı en son besliyorsun. Tamam. Anlaştık mı?
Tamam hocam.
Yavaşla abi. Sağları nasıl döneriz?
Dar.
Dar. Sol elle değil mi?
Evet hocam.
Ha. Biraz daha dar dön o zaman. Ha. Şimdi hızlanabilirsen o zaman 3'e atarsın. Hızlandın, debriyaja bas, gazı bırak.